Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. İşçi problemlerine kaldığımız yerden hazırsanız devam ediyoruz. Bir beyaz eşya fabrikası tam kapasiteyle günde on sekiz saat çalışarak yirmi dört günde ürettiği ürün miktarını yüzde elli kapasiteyle günde on iki saat çalışarak kaç günde üretir? Burada yapılan iş aynı mı değil mi buna bakacağız. Ürettiği ürün miktarını dediğine göre iki durumda da aynı işten bahsediyoruz. O zaman formülümüz neydi arkadaşlar? Birinci durumda verilenlerin çarpımı eşittir İkinci durumda verilenlerin çarpımıydı. Peki birinci durumda neler verilmiş? Tam kapasiteyle dediğine göre yüzde yüz diyorum. on sekiz saat ve yirmi dört gün var. Burada yüzde elli kapasite diyor. yüzde elli diyorum. on iki saat ve x gün diyorum. Kaç günde diyor? X günde üretiyormuş. Hemen sadeleştirelim. elliye böl bir, elliye böl iki. on ikiye böl bir, on ikiye böl iki, dört çarpı on sekizden yetmiş iki gün olur arkadaşlar. ikiye bakalım. Aynı kapasiteli on beş işçi bir çay bahçesini on iki günde toplarsa yine aynı kapasiteli yirmi işçi bu çay bahçesini kaç günde toplar? Yapılan iş aynı iki durumda da. İkisinde de çay bahçesini toplama var. O zaman birinci durumda verilenlerin çarpımı eşittir. İkinci durumda verilenlerin çarpımı olacak. on beş çarpı on iki, yirmi çarpı x diyorum. dörde böl üç, dörde böl beş, beşe böl bir, beşe böl üç, x burada dokuz olur. dokuz günde toplarmış arkadaşlar. Makine ile sekiz dakikada çapalanan bir tarlayı bir işçi eliyle kırk dakikada çapalamaktadır. Bir işçi bu tarlayı önce makine ile çapalamaya başlamış. beş dakika sonra makinenin yakıtı bitmiş ve işçi tarlanın kalan kısmını elle çapalayarak işi bitirmiştir. Buna göre işçi tarlayı eliyle kaç dakika çapalamıştır? Bir kere makinayla beş dakika çapalamış değil mi? sekiz dakikada bittiğini söylüyor. O zaman beş dakikada işin beş bölü sekizi biter arkadaşlar. Sonra eliyle x dakika çalışmış olsun. X dakika eliyle işin x bölü kırkını bitirir. Makina ve eliyle işin tamamını bitirdiğini söylüyor. O yüzden bire eşitliyorum. Payda eşitliyorum. yirmi beş artı x eşittir kırk. X on beş olur. Demek ki eliyle on beş dakika çapalamıştır.
Ali üç gün, Burak dört gün çalışarak bir işin beş bölü on ikisini. O zaman hemen yazıyorum. Ali'nin işi bitirme süresine A diyelim. Burak'ınkine B diyelim. Ali üç gün çalışacaksa üç bölü A kadarını bitirir. Burak dört gün çalışacaksa işin dört bölü B kadarını bitirir. Burası toplam işin miktarıdır. Arkadaşlar o da beş bölü on iki eşitmiş. Ali beş gün, Burak altı gün çalışarak aynı işin iki bölü üçünü tamamlayabiliyorlar. O zaman beş bölü A altı bölü B eşittir iki bölü üç diyorum. Bu işin tamamı ikisi beraber çalışarak kaç günde biter? Yani bize diyor ki bir bölü A bir bölü B eşittir bir bölü x'ten x nedir diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle toplarsam sekiz bölü A on bölü A geliyor. Olmuyor arkadaşlar. Ama o zaman yok etme metodunu kullanabilirim. Ne yapabiliriz? A'ları yok edelim. Bunu eksi beş ile bunu da üç ile dağıtırsam eksi on beş bölü A artı on beş bölü A'dan sıfır gelir. Eksi yirmi bölü B artı on sekiz bölü B'den eksi iki bölü B gelir. Bunda bunu çarptığımda eksi yirmi beş bölü on iki artı altı bölü üçten iki gelir. Arkadaşlar eksi yirmi beş artı yirmi dört bölü on ikiden eksi bir bölü on iki gelir. Eksi iki bölü B eşittir. Eksi bir bölü on ikiden B'miz yirmi dört olur. B yirmi dört ise A'yı hesaplayabiliriz. üç bölü A artı dört bölü yirmi dört eşittir beş bölü on iki. ikiye bölü iki, ikiye bölü on iki, üç bölü A eşittir beş bölü on iki eksi iki bölü on ikiden hemen tekrar yazıyorum. Cevap üç bölü on iki olur. üç bölü A eşittir üç bölü on ikiden A ise on ikidir arkadaşlar. Hemen ifadede yerine yerleştirelim. bir bölü on iki artı bir bölü yirmi dört eşittir bir bölü x. Payda eşitlediğimde üç bölü yirmi dört bir bölü x olur ve x'imiz buradan sekiz gelir. Tolga bir işi tek başına otuz iki günde, Arif aynı işi tek başına yirmi dört günde bitirebiliyor. İkisi beraber çalışmaya başladıktan kaç gün sonra Tolga işten ayrılırsa kalan işi Arif üç gün daha yalnız çalışarak bitirebilir. İkisi beraber x gün çalışmış olsun arkadaşlar. Bize bunu soruyor. X nedir diyor. O zaman x günde Tolga tek başına işin ne kadarını bitirir? X bölü otuz iki kadarını. X günde Arif tek başına işin x bölü yirmi dördünü bitirir. Sonra Tolga işten ayrıldı. Geri kalan işi de Arif üç gün çalışarak bitiriyor. Arif üç günde işin ne kadarını bitirir? üç bölü yirmi dördünü. Arkadaşlar bunu bire eşitliyoruz. Çünkü iş tamamen bitti.
otuz iki dört ile sekizin çarpımıdır. yirmi dört üç ile sekizin çarpımıdır. Paydasını eşitlerken üç ve dört ile eşitlememiz lazım. üç x artı dört x'ten yedi x gelir. yedi x bölü doksan altı eşittir. bir eksi üç bölü yirmi dört olur. yedi x bölü doksan altı eşittir. yirmi bir bölü yirmi dört. yirmi dörde böl bir, yirmi dörde böl dört, yediye böl bir, yediye böl üç. X'imiz burada on iki olur. Bir işi Ahmet A saatte, Berk A artı dört saatte bitirebilmektedir. İkisi birlikte on beş bölü dört saatte bitirebildiklerine göre A nedir demiş. Ahmet bir işi A saatte bitiriyor. Tek başına on beş bölü dört saatte işin ne kadarını bitirmiş olur? on beş bölü dört bölü A kadarını. Berk işi A artı dört saatte bitiriyor. Tek başına on beş bölü dört saatte işin ne kadarını bitirir? on beş bölü dört bölü A artı dört kadarını. İşi bitirdikleri için bunu bire eşitliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir bölü A artı bir bölü A artı dört şeklinde yazalım. Orası da bir bölü on beş bölü dört olur. on beş bölü dört parantezini alırsak buraya da bölü olarak geçirsek bu şekilde olur. Ters çevirip çarptığımızda da dört bölü on beşi verir. Paydalarını eşitleyelim. A artı dört A. Buradan iki A artı dört bölü A kare artı dört A gelir. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört A kare artı on altı A eşittir. otuz A artı altmış olur. Hepsini bir tarafa alıyorum. dört A kare eksi on dört A eksi altmış eşittir sıfır olur. Her tarafı ikiye bölüyorum. iki A kare eksi yedi A eksi otuz eşittir sıfır olur. Çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. iki A A. Ee, buraya beş, buraya altı dersek ya da tam tersi. Buraya altı, buraya beş, eksi artı dediğimde eksi on iki A artı beş A'dan eksi yedi A'yı verdi. Bunları yan yana yazacağım arkadaşlar. iki A artı beş çarpı A eksi altı eşittir sıfırdan A'mız altı gelir. Bakın burayı sıfıra eşitlersek A negatif olur. Burada A saat olarak verilmiş, yani pozitif olmalı. A'mız altıdır. Aşağıdaki tabloda Bahar ve Yeşim'in ortak matematik performans ödevlerini yapabilme süreleri verilmiştir. Buna göre Bahar ve Yeşim beraberce bu işin beş bölü dokuzunu kaç günde yaparlar? Bahar'a bakalım. İşin bir bölü üçünü dört günde bitiriyormuş. beş bölü dokuzunu kaç günde yapar o zaman? Hemen orantı kuralım arkadaşlar. beş bölü dokuz çarpı dört bölü bir bölü üç. Buradan beş bölü dokuz çarpı dört çarpı üç bölü birden yirmi bölü üç gelir. Bahar işin beş bölü dokuzunu yirmi bölü üç günde bitiriyormuş.
Yeşim işin yarısını dokuz günde bitiriyormuş. bir bölü ikisini dokuz günde bitiriyorsa beş bölü dokuzunu kaç günde bitirir? beş bölü dokuz çarpı dokuz bölü bir bölü ikiden on günde bitiriyor arkadaşlar. Şimdi ikisi birlikte bu işi kaç günde bitirirler? bir bölü yirmi bölü üç artı bir bölü on eşittir bir bölü x. Amacımız burada x'i bulmak. Ters çeviriyorum bunu. Payda eşitliyorum. beş bölü yirmi. Sadeleştirdiğimizde x dört gelir. İkisi birlikte dört günde yapıyormuş. Aşağıdaki tabloda Berke ve Berna'nın aynı büyüklükteki iki işi tek başlarına yaparken çalışma hızları verilmiştir. Ayrıntıya dikkat edelim arkadaşlar. Aynı büyüklükteki işten bahsediyor. İş miktarları aynı. Berke ve Berna birinci işi birlikte on günde bitirebildiklerine göre ikinci işi birlikte kaç günde bitirirler? Şimdi arkadaşlar iş miktarları aynı dedik. O zaman V hızıyla Berke işi iki x günde bitirsin. iki V hızıyla aynı işi bu sefer x günde bitirecektir. Hızı arttığından çalışma süresi azalacak arkadaşlar. Şimdi birinci işe bakıyorum arkadaşlar. V hızıyla Berke tek başına işi iki x günde bitiriyorsa Berna da işi iki x günde bitirecek. Buraya bakın. V hızıyla iki x günde bitiriyorsa hızını yarıya düşürdüğünde bu sefer süresi iki katına çıkacak. dört x günde bitirecek. Bitirme sürelerini bu şekilde yazdık arkadaşlar. Berke Berna birinci işi birlikte on günde bitirmişler. Şimdi birinci işe bakıyorum. Berke on günde işin on bölü iki x'ini bitirir. Berna on günde on bölü iki x'ini bitirir ve işi ikisi birlikte bitirdiği için bire eşitliyorum. yirmi bölü iki x eşittir bir. yirmi bölü iki x'ten x'imiz on olur. İkinci işi birlikte kaç günde bitirirler? Arkadaşlar buna da diyelim ki k günde bitirsinler. O zaman Berke tek başına k günde k bölü x kadarını bitirir. Berna ise tek başına k günde k bölü dört x kadarını bitirir. Böylelikle ikisi birlikte işi bitirmiş olur. X yerine on yazalım. K bölü on, K bölü kırk eşittir birden. beş K bölü kırk eşittir bir. Buradan beş K eşittir kırktan K'mız sekiz gelir. Yani ikisi birlikte ikinci işi sekiz günde bitiriyormuş arkadaşlar. Gelelim dokuza. üç işçiden birincisi bir işi tek başına altı saatte, ikincisi dokuz saatte tamamlamaktadır. üç işçi aynı işi birlikte çalışarak üç saatte tamamladığına göre üçüncü işçi bu işi tek başına kaç saatte tamamlar? Üçüncü işçinin işi tamamlama süresine x saat diyelim arkadaşlar.
Üçü birlikte üç saat çalışıyormuş. O zaman birinci işçi üç saat çalışarak işin üç bölü altısını yapar. İkinci işçi üç saat çalışarak işin üç bölü dokuzunu tamamlar. Üçüncü işçi üç saat çalışarak işin üç bölü x'ini tamamlar. Üçü birlikte üç saatte işi bitiriyor dediği için bire eşitliyorum. Burada paydayı eşitleyelim arkadaşlar on sekiz ile. O zaman dokuz artı altıdan on beş olur. on beş bölü on sekiz artı üç bölü x eşittir bir. Burada üçe böl beş, üçe böl altı olur. üç bölü x eşittir bir eksi beş bölü altıdan bir bölü altı gelir. üç bölü x bir bölü altıya eşitse x'imiz on sekiz olur. Demek ki üçüncü işçi işi tek başına on sekiz saatte tamamlıyormuş. Gelelim ona. Bir işi Ceren ile Mehmet birlikte iki günde, Ceren ile Pınar birlikte on iki bölü yedi günde, Mehmet ile Pınar birlikte on iki bölü beş günde bitirebiliyor. O zaman bunu denklem haline dönüştürelim. bir bölü Ceren, bir bölü Mehmet, bir bölü iki olacak. Sonra bir bölü Ceren, bir bölü Pınar, bir bölü on iki bölü yedi olacak. Ters çevirip çarparsam yedi bölü on iki olur arkadaşlar. Sonra bir bölü Mehmet, bir bölü Pınar, bir bölü on iki bölü beşten beş bölü on iki olur. Bu işi Ceren, Mehmet, Pınar birlikte çalışarak kaç saatte bitirirler? Bize buradaki x'i soruyor arkadaşlar. Şimdi bunları topluyorum. iki tane Ceren var, iki tane Mehmet, iki tane Pınar var. İki parantezini alıyorum. bir bölü Ceren, Mehmet, Pınar eşittir. bir bölü iki artı yedi bölü on iki, tekrar yazalım. yedi bölü on iki artı beş bölü on iki olur. Arkadaşlar burası on iki bölü on ikiden bir gelir. Sonra bir bölü iki ile toplarsam üç bölü iki olur. ikiye bölersem de üç bölü dört olur. Burası üç bölü dörde eşitmiş arkadaşlar. Bakın üç bölü dörde eşitmiş. Yani bir bölü dört bölü üç şeklinde yazacağız. X dediğimiz ifade dört bölü üç günü verir bize. Kaç saatte bitirir diyor. Bir gün yirmi dört saattir. dört bölü üç günde dört bölü üç çarpı yirmi dört saat olacak. dört kere sekiz otuz iki olur arkadaşlar. Aşağıda pilleri özdeş olan iki farklı cep telefonu ve bu telefonların pilleri tamamen dolu iken şarjlarının ne kadar sürede bittiği verilmiştir. Buna göre tamamı dolu olan bu iki cep telefonu aynı anda açıldıktan kaç saat sonra birinin şarjı diğerinin şarjının üç bölü beşi kadar kalır demiş. Arkadaşlar burada telefon koymuşlar. Mum sorusundan inanın hiç farklı değil. Aynı şekilde çözülüyor. Orada mumun boyunu belirliyorduk. Burada da pilin e, ömrünü belirleyeceğiz. Mesela Pilleri özdeş dediğine göre bir pildeki enerji ne kadar onu bulalım. otuz ile kırk beşin ekokunu alırsak doksan olur. Enerjileri doksan x olsun arkadaşlar. O zaman otuz saatte doksan x'lik enerji boşalıyorsa bir saatte ne kadarı boşalır? doksan x bölü otuzdan bir saatte üç x kadarı boşalır. Burada ise arkadaşlar kırk beş saatte doksan x'i boşalıyorsa bir saatte doksan x bölü kırk beşten iki x kadarı boşalır. K saat çalışmış olsun. bir saatte üç x kadarı boşalıyorsa K saatte üç x K kadarı boşalır. Burada da K saatte iki x K kadar boşalır. Peki kalan nedir arkadaşlar? Kalan doksan x eksi üç x K'dır. Burada kalan ise doksan x eksi iki x K'dır. Hangisi daha az arkadaşlar kalanlardan? Bu. O zaman bunu önce yazıyorum. Sebebi bu oranı üç bölü beş olarak vermiş. Az olanı yukarı yazacağım o yüzden. doksan x eksi üç x K bölü doksan x eksi iki x K eşittir üç bölü beş. Arkadaşlar her birinde x var. Kalan ifadeyi tekrar yazacağım. doksan eksi üç K doksan eksi iki K eşittir üç bölü beş. İçler dışlar. Buradan dört yüz elli eksi on beş K eşittir iki yüz yetmiş eksi altı K, yüz seksen eşittir dokuz K'dan K'yı yirmi buluruz. Demek ki yirmi saat sonra bu oran üç bölü beş oluyormuş arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle işçi problemlerini bitirdik. seksen ikinci testte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.